Erhan Hocam, e, aklıma takıldı da bu beyin anevrizması, yani halk arasında beyin baloncuğu olarak bilinen e, ve bu yüzden kliniğimize muayeneye gelen çok hastamız var. E, bu anevrizma nedir ve biz bunun tedavisinde bu baloncuğu patlatıyor muyuz?
E, Beyin baloncukları e, yüz binde on civarında gözüküyor tüm toplumda. Bazı toplumlarda daha fazla. E, Beyni besleyen kan damarlarının e, duvarlarındaki zayıflıktan kaynaklanan bir rahatsızlık. E, Bu duvardaki zayıflık e, damarın iç tabakasının e, dışarıya doğru balonlaşmasına neden oluyor ve e, özellikle beyni besleyen damarlardaki e, dallanma noktalarında, dallanma noktalarında e, baloncuklar oluşuyor. E, Baloncuklar e, önemli ve tedavi edilmesi gereken rahatsızlıklar. E, Çünkü e, kanama ihtimalleri var ve kanadıkları zaman da e, beyin e, kanamasına yol açıyorlar ve hastanın nörolojik açıdan, e, muayenesi açısından ne durumda olacağını tahmin etmek çok zor. O nedenle de bunların tedavilerinde bunları patlatmaktan daha ziyade e, açık yöntemler, e, kapalı yöntemler, anjiyografik yöntemler ya da ikisini kombine kullandığımız hibrit beyin cerrahi yöntemleriyle e, bir şekilde içlerine kan donmasını engelliyoruz e, ve baloncuğu dolaşımdan e, ayırıyoruz. Baloncuğu kapatıyoruz.
Teşekkürler hocam.
Geçmiş olsun.